Canlarım selamlar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizler için harika bir sorum var. Yayınımız Paraf Akademi Yayınları sevgili arkadaşlarım. T Y T tarihi fullemek istiyorsanız bu kitap tam sizlere göre değerli arkadaşlar. Bu kitapla istediğinizi elde edeceksiniz. Belli başlı konuları seçtik sevgili arkadaşlarım. Ö S Y M son yedi yılda neler neler sordu, neleri tercih etti hepsini bu kitapta topladık. Ve eminim ki çoğu arkadaşım bu kitap sayesinde T Y T tarihi halledecek. İsterseniz güzel bir soruyla kitabın nasıl olduğunu açıklayayım sizlere sevgili arkadaşlar. Buna benzer çok güzel sorular var. Zaten özet bilgili. Özet bittikten sonra çıkmış soruyu çözüyorsunuz. Ve çıkmış sorulardan sonra böyle güzel sorularla karşılaşıyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamadaki amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulabilir? Seyfiye, ilmiye ve kalemiye birimlerinden oluşan Osmanlı bürokrasisinde dikkat çekici durumlardan biri de bütün bürokratların padişah ve onun yetkilendirdiği görevli tarafından atanmış olmasıdır. Değerli arkadaşlarım, bürokratları neden padişah ve ona bağlı kişiler görevlendiriyor? Bunun tek bir amacı var. Temel amaç merkezi otoriteyi güçlendirmektir değerli arkadaşlar. Çünkü padişah ya da onun yetkilendirdiği kişi en güvendiği adamını gönderir oraya. O kişi herhangi bir durum karşısında, herhangi bir sorun karşısında merkeze doğrudan bilgileri aktarabilecekti. Bundan dolayı temel amaç merkezi otoriteyi güçlendirmektir. A şıkkına baktığımızda toplumsal tabakalaşmayı engellemek. Osmanlı tarihinde toplumsal tabakalaşma neredeyse hiç görülmemiştir. Neden hocam? Çünkü Osmanlı Devleti'nde şeriat hükümleri ön plandaydı sevgili arkadaşlarım. İslam kardeşliği ön planda olduğu için tabakalaşmanın önüne geçirmiştir. Ülke içinde hukuk birliğini sağlamak. Osmanlı Devleti'nde hukuk birliği hiçbir zaman olmamıştır. Niye hocam? Çünkü hem şer'i hem örfi hukuk bir arada devam etmiştir. Ve şer'i hukuk daima örfi hukuktan üstün olmuştur değerli arkadaşlar. Taht kavgalarını engellemek için Osmanlı padişahları veraset sistemini değiştirmişlerdir. Verasete son şeklini veren Sultan birinci. Ahmet'tir. Ekber ve Erşet diyor. Yani en büyük oğlun tahta geçme usulünü getiriyor. Böylece taht kavgalarını sınırlandırma yoluna gitmişti. Merkezi otoriteyi güçlendirmek doğru. Demografik yapıyı korumak, demografik nüfus yapısıdır değerli arkadaşlar. Burada Osmanlı Devleti elinden geldiğince tahrir defterleriyle bu yapıyı korumaya çalışmıştır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.